Çok indirme abi. Kalanlar da bizde oluyor.
Hı. Hı.
Ne bu abi?
yirmi yıldan beri bu meslek içerisindeyim. İki seneden beri kendime ait dükkanım var. Biz de bu depremden sonra hepimiz etkilendik. Biz de kendimize göre dışarıda güzel bir tabela hazırladık. Dışarıdan stres getirmek yasaktır yazısıyla. Çünkü her gelen depremden sonra bir şekilde bir şikayetle geliyor. Yok akaryakıta zam geldi, yok ekmeğe zam geldi, yok buna zam geldi. Ya zaten olabilecek şeyler bunlar. Hayatımızda inişli çıkışlı olduğu için hani devamlı herkes çıkışa yapalım diyor. Hani yoğunlukla da dükkana toplum bir ortam olduğu için bizim dükkanımızda hani gelen stresli bir şekilde geldiği için biz de hem espri amaçlı bu şekilde bir tabela asarak kendimizi avuttuk. Yani bu konuşma bizi nasıl etkiliyor? Bizi kaygı içerisine koyuyor. Hani akaryakıt hıza zam geldi diyor. Hani aracımız var, aracımızdan hemen düşünüyoruz. Muayeneye zam geldi diyor. Arabamızı düşünüyoruz. Ekmeğe zam geldi diyor, onu düşünüyoruz. Ya hani her şey kat kat gün geçtikçe kat kat zam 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 bizim bu şekilde daha çok strese girmemiz neden oluyor. Bize yardımcı olmaları nerede, yardımcı olmamaları nerede? Görüyoruz zaten. Hani herkes şu an kaygı içerisinde. Ne yapacağız, ne edeceğiz, sorunlar nasıl olacak? Dışarıdan stres getirmek yasaktır diye kapımıza yazımızı yazdık. Hem espri amaçlı hem de insanlar bizim buraya geldiğinde daha farklı kendini hissetsinler. Hani başka bir ortama girdiklerinde kendilerini naif, huzurlu bir ortamda bulmalarını rica ediyorum. Değişen oldu, gülerek girmeye başladı çoğu insan. Hani stres getirmek yasak. Hani içeride de zaten şamatayla geçiyor. Gırgır şamata yapıyoruz. Genelde stresli şey, konuları konuşmamaya çalışıyoruz. Bayağı bir etkisi oldu.